Saygıdeğer izleyiciler, Aynalı Çeşmemiz şu anda tamamen aynalı çeşme olmuştur. Yani eskileri değerlendirmek insanoğluna güç verir, güç. Tamam mı? Şu anda çeşmemizin bir tek sıvası eksik. Sıvasını da yaptıktan sonra, beyaza boyadıktan sonra efendime söyleyeyim, yani villa çeşmesi gibi olur. Tamam mı? Yani çok güzel oldu. Eskileri değerlendirdim. Kullanmayan şeyleri böyle ayna yaptım. Aynalı Çeşme iki bin yirmi bir tarihinde kurulmuştur. Ama tabii kırk senelik, kırk senelik şu gördüğünüz yalak mı derler buna? Biz oluk deriz. Evet. Dört kişi birden aynaya bakabilir. Bu çadırda buraya geldim ki kurusun diye.